Bunların hepsi vazife. Öne alınması gerekli olan vazifeler var. Durduğu yerde durması mahsursuz olan vazifeler var, sorumluluklar var. Usulü dine bağlayarak bir disiplin çerçevesinde meseleye yaklaşacak olursak, farzlar farzdır, vacipler vaciptir, sünnetler sünnet, adaplar adap, müstahaplar müstahaptır, mubahlar da mubahtır. Bunların hepsine saygılı olmak lazım. Bunların içinde derecesine göre bazı dönemde bazıları önem kazanır. Değişik bir vesileyle yine ifade edilmişti zannediyorum. Mesela namazımız farzdır, yani bunu kılacağız. Bunda tekasül gösteremeyiz. Mesela oruç da bir farzdır, hac da bir farzdır. Kendi şartları tahakkuk edince, vücub tahakkuk edince mutlaka herkesin hacca gitmesi lazımdır. Tekasül gösteremeyiz bu mevzuda. Ancak bazı ahvalde bazı şeyler din adına ihmale uğruyorsa o mevzuda öncelik sırası onlarındır. Onların öne çıkarılması lazım. Onun için Hazreti Pir bir yerde mücahedeye, yani ilahi kelimetullah, namı celili ilahinin duyurulmasına farz der farz diyor. Yani Farsça terkip içinde farzlar ötesi bir farz, farzlar içre eskilerin ifadesiyle bir farzdır demek oluyor. Çünkü ihmale uğramış. Oysa ki yapacağınız o şey daha önceden de bütün tarih boyu farz-ı kifaye olarak kabul edilmiş bir şey. Fakat şimdi önem arz ediyor. O mevzuda bütün bütün o iş ihmal edilince bir umumi seferberlik diyebileceğimiz bir şey. Cemü nefir zamanı diyorlar ona. Yani herkesin seferber olması gerekli olan bir dönem. O zaman farz olur yani herkes öyle bir meselede harekete geçmesi lazım. Şimdi ilahi kelimetullah meselesine öyle bakılıyor. Önem arz ediyor o. Günümüzde iki mesele var yani. Bir, ilahi kelimetullah meselesi. Bunun sistemiyle alakalı hususlar. Size bir vazifeyi tahakkuka vesile teşkil eden şeyler aynı zamanda onlar da farzdır. Bir farz, onunla gerçekleştirilen sebepler onlar da farzdır. Dolayısıyla onları ifade eden insan da farz sevabı kazanmış olur. Bir vacibe netice itibariyle sizi götürecek o yoldaki vesileler, argümanlar, onlar da vaciptir. Dolayısıyla onları ifade eden insan bir vacip sevabı kazanmış olur. Bir sünnetin tahakkukuna vesile olabilecek şeyler, onlar da sünnettir. Dolayısıyla o yolda yapılacak şeyler, bütün vesileler hepsi sünnet sayılır. Camide cemaate gitmek için adımların senin için sevaba vesile olur yani. Dedi ki hadis-i şerifte kesretül huta'dan bahsediliyor. Yani çok adım atma. Şimdi bunun gibi mesela arkadaşlarımız ilahi kelimetullah yapıyorlar. Dünyaya dini mübin İslam'ı duyurmak istiyorlar. Kendi müktesebatlarını duyurmak istiyorlar.
Geçmişten tevarüs ettikleri ruh ve mana kökleriyle alakalı değerlerden bütün insanlığın istifade etmesini istiyorlar. Bunlar çok önemli şeylerdir. Hele bunların temel rüknü sayılabilecek, rüknü asli diyelim. Namı celili ilahinin duyurulması, yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah hakikatin ilan edilmesi, bütün kalplerde, bütün kulaklarda yankılanması, bu bir farzdır. Bu yolda yapılacak her şey de farzdır. Mesela bu meseleyi böyle daha rantabl olarak nasıl gerçekleştirebiliriz? Nasıl verimli olabiliriz? İstişare ihtiyacı var. Himmetlerin inzimamına ihtiyaç var. Kalpleri telifi ihtiyaç var. İnsanları birleştirmeye ihtiyaç var. Bunun içinde bir araya geleceksiniz. Şimdi bunların içinde esas ilahi kelimetullah yok. Fakat ilahi kelimetullah yolunda atılması gerekli olan adımlar bunlar. İlahi kelimetullah farz ise şayet, o yolda yaptığınız her şey sizin için bir farz sevabı kazandırır. Dolayısıyla böyle boşa, abese inikad etmemiş mütevelli toplantıları sizin, o istişare toplantılarınız. Bunların hepsi birer vazifedir. Bunları hafife almamak lazım. Bu arada ayrı bir vazife var, o da çoluk çocuğunuzu yetiştirme. Allah'ın sizin zimmetinize verdiği bir fitne olarak, bir imtihan vesilesi olarak verdiği evladı iyaliniz var, çoluk çocuğunuz var, eşiniz var. Bunların fitne olması şu yüzdendir. İnsan bunlarda kazanabilir de kaybedebilir de. Fitne olması o. Yoksa onlar Allah'ın belası demek değil. Yanlış anlamamalı onu. O bir imtihandır. Yani talebeleri imtihan ederken onların önüne döktükleri sorular işte bir fitnedir onlar için. O fitneyi çözerler orada, kazançlı olarak çıkarlar ve o fitnenin altında kalırlar, kaybederler. Aynen öyle de Allah Celle Celaluhu sizi onlarla imtihan ediyor. Eşinizle iyi geçinirseniz, siz onun nazarında yadı cemil olursanız, o da sizin nazarınızda yadı cemil olursa, himmetlerinizi inzimam ettirir, çocukların iyi yetişmesine himmet ederseniz, o yuvayı bir cennet köşesi haline getirirseniz, yuvalar arasında örnek bir yuva haline getirirseniz, başkalarını imrendirirseniz, demek ki Müslüman bir yuva böyle oluyormuş hakikaten. Adeta bize Firdevs'i hatırlatıyor veya Firdevs yolunda işte varılan koridoru hatırlatıyor. Dedirtirseniz kendi çapında bunlar da bir vazife. Hatta geriye dönüp şöyle diyeyim yani. Günümüzde çocuklar şayet, aileler, yuvadakiler sokakta sizin vermek istediğiniz dersi alamıyorlarsa, cami o ruhu veremiyorsa, mektepte o donanıma ulaşamıyorlarsa şayet, bu da bir yönüyle farz-ı ayın gibi bir şey olmuş demektir. Tamamen size kalıyor. Öyleyse anne baba el ele vererek o çocuklar mükemmel yetişmesi için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Bu da öyle bir farz olarak karşımıza çıkıyor. Kaydi ihtiyatla meselenin her ikisini de Tedbirle, temkinle, dikkatle ele almamız lazım. İkisi de çok önemli. Ve diyebiliriz ki ikisinin de ihmali hiç tahammülü yok. İkisinin de ihmalinde toplumun sarsıntı yaşaması söz konusudur. Çok telaffuz edildiği gibi bir yuva bütün fertleriyle bir toplumun molekülüdür. O moleküller bozulursa toplum bozulmuş demektir. Hazreti Üstad meseleye yaklaşırken eczası günahlardan mürekkep olan bir toplum bir bütün sağlam olmaz, sıhhatli olmaz. Mefhum muhalifine geçelim. Eczası sevaptan mürekkepse şayet o toplum granit gibi bir toplumdur. Cevher gibi bir toplumdur. Bir altın kütlesi gibi bir toplumdur diyebilirsiniz. Bu açıdan ikisi de önemli. Birinde toplumun kesbi sıhhat etmesi, hastalıklardan ifakat bulması için bir gayret gösteriyorsunuz. Esas insanları Allah'la buluşturuyorsunuz. Allah'la intisap, yine Hazreti Üstad'ın çok üzerinde durduğu, o nispeti değişik yerlerde değişik şekillerde ifade ettiği gibi onu gerçekleştirdiğiniz takdirde sağlam bir topluma ulaşıyorsunuz. Beri tarafta da sizin elinizde insan olarak yetişmesi beklenen insanlar var. Onları insanlığa yükseltmekle mükellef oluyorsunuz. İkisi de önemli. Burada kusur etmeyelim. Birinin hakkını diğerine yedirmeyelim. Biri mevzunda bir şey yaparken diğerini ihmalle tamamen terk etmiş olmayalım. Hafizan Allah, her ikisinde hesabı vardır mesela. Öyleyse yine notalarda ifade edildiği gibi iyi bir mesai tanzimine ihtiyaç var. Amalin taksimine ihtiyaç vardır. Yani çocuklarımıza mutlaka ayıracağımız bir zaman olmalı. Arkadaşımıza ayıracağımız bir zaman olmalı. Onlar da hizmete koşmalılar icabında. Belki çocuklar da alıp götürmezler. O şuur altı beslenme döneminde onların da bizim gördüğümüz, bizim tesirinde kaldığımız, bizim görüp heyecan duyduğumuz şeyler onların üzerinde de ciddi tesir icra edecektir. Değişik vesilelerle arz etmişimdir yani. Ben büyük annemden ayrıldığım zaman 8-9 yaşındaydım ancak. Fakat bana bütün hocaların söylediği sözlerin üstünde onun tesiri çok büyük olmuştur. Annemden, babamdan, hocalarımın öğrettiği şeylerden arz etmişimdir. Çünkü bir kere yanında Allah denince 24 saat ağlardı o kadın. Mübalağa yapmıyorum ben. Bu ağlayınca herkes de ağlardı. Hatta o vefat ettikten sonra derler ki Münise Hanım vefat etti. Köyde ağlamaya hasret gitti. Böyle bir Allah dediğiniz zaman o bana çok tesir ederdi. Dedemin böyle saatlerce namaz kılması, 2-3 saat, 100 rekat namaz kılması, ben namazın manasını anlamazdım yani. Belki bir yatıp kalkmaya hamlederdim o meseleye ama benim üzerimde babamın öğütlerinden daha fazla tesir olmuştur onun, o tavırlar ve davranışlar.
Bu açıdan hani bir yuvanın içindeki böyle bir rüknü azam, böyle bir rüknü rekin diyelim, böyle sağlam bir sütun çok önemlidir. Yani bütün devrilenler gelir ona dayanırlar. Daha sonra da devrilme ihtimalleri karşısında hep ona dayanırlar. O şuur altı müktesebat hep böyle insanı batmada, boğulmada koruyan bir simit gibidir. Bir urgan gibidir. Bir hablül metin gibidir yani. Bakmayın böyle bir vesile zuhur edince, o şuur altına işte bir tuşuna dokunulunca çok değişik manalar birden hepsi zuhur eder ve size sağdan hizaya gel der yani. O çok önemli bir meseledir. Bu açıdan çocuklar da götürülebilir. Beslenmelerinin sağlam olabilmesi için götürülebilir. Orada problem olmuyorlarsa şayet. Yani iyi bir mesai tanzimine, amalin taksimine ve tabi başta o yuvadaki insanların orada diyor ki sonunda bir de taavün düsturunun tesiline ihtiyaç var. Birbirlerine yardımcı olurlarsa. Evvela en yakınlar birbirlerine yardımcı olmaları lazım. Birbirlerinin problemlerini çözmeleri lazım. Problemleri paylaşmaları lazım. Izdırap paylaşmaları lazım. Nitekim zevki, lezzeti paylaştıkları gibi paylaşmaları lazım. Sonra da bir aile olarak, bir yuva olarak, bir oymak olarak, bir bölge olarak bütün toplumun problemlerini paylaşmak lazım. Evvela insan paylaşma adına öyle bir temrinatla kendisini hazırlamazsa, başta kendisini rehabilite etmezse topluma da hiçbir yararı olmaz. O mevzuda kendisi yetişmesi lazım, bir şeyler yapması. O işi tabiatının bir yanı bir derinliği haline getirmesi lazım ki gayri iradi, düşünmeden, taşınmadan, azmetmeden, cehdetmeden hemen problemler karşısında bir sistem onu harekete geçirsin. İşte burada şöyle davranılması lazım gelir falan desin, dedirsin ona.